Değerli Heybe TV izleyicileri, Ramazanda Sizdeyiz programı 11 ayın sultanı olan Ramazan ayında devam ediyor. Ben İlahe Mehmetzade ve çok değerli konuklarım Ozaz, yani Sudan'dan bize bugün misafir olan ve hocamız Hasan Sevil bugün bizimle beraber. Bugün biz Sudan'dan bahsedeceğiz. Sudan'da Ramazan geleneklerini bize Ozaz anlatacak. Ozaz, hoş geldin programımıza. Davetimizi kabul ettiği için teşekkür ederim. Biraz kendini izleyicilerimize tanıtır mısın?
Ben Ozaz Harun, Sudanlıyım. Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum. Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde. Burada doğdum, burada yaşıyorum. Sudan'da Ramazan nasıl geçiyor size anlatmaya memnuniyet duyuyorum.
Çok teşekkürler. Eğitim hayatında başarılar diliyoruz sana. Hocam siz de hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ozaz, biraz Sudan'da Ramazan geleneklerinden bahsetmeni isterim.
Sudan'da ve genel olarak Ramazan başlamadan önce artık herkes dualar ve affetmeye başlıyor. Çünkü Ramazan ayında insanlar dini kuralları daha saygı duyuyor. Zaten Ramazan yılda bir sefer oluyor. Hem affetmek, hem helal etmek, hem oruç daha sağlam tutabilmek için insanlar birbirine kaynaşıyorlar ve affediyorlar. Bu manevi ve dini yönden. Aslında Sudan Ramazan hazırlıkları bayramdan daha çok oluyor. 2 veya 3 ay önce kadınlar içecek ve yiyecekleri hazırlamaya başlıyorlar. Yeni mutfak aletleri ve Ramazan süslemesi alıyorlar ve bu şekilde hazırlanıyorlar.
Ramazan'da süsleniyor mu? Evler, sokaklar nasıl süslüyorlar?
Evet. Yani bizim için Ramazan yani şu hilal olduğu şekilde yani sokaklar koyuyorlar ve camiler, evet, ışıklı, evet ve camiler Türkiye'de olduğu gibi yani şu yazılar yazılıyor.
Evet. Hı hı. Işıklı, ışıklı hilaller. Mahyalar.
Evet, aynı şekilde.
Mahyalar hazırlanıyor.
Hı hı.
Peki bu Recep Şaban ayları, Ramazan'dan önceki iki ay.
Hı hı.
O ay tabii ki önemli. Çünkü biz Ramazan'ı tek bir ay olarak değil de daha çok üç aylar diye Türkçe'de, Arapça ifadesiyle şuhuru selase olarak kutlanıyor ve bu aylarda bir takım geceler var işte. Berat gecesi, Regaib gecesi ve Miraç gecesi gibi. Bu geceler kutlanıyor mu Sudan'da?
Evet, kutlanıyor ve yani insanlar camilerde toplanıyorlar, Kur'an okuyorlar, hediye yani evet, dualar Söylüyorlar bu şekilde.
Dualar.
Sudan'da Ramazan ayında çocukları merak ediyorum. Çocuklar nasıl bu ayı geçiriyorlar?
Çocuklar heyecan bir şekilde Ramazan'ı karşılıyorlar. Çünkü her evde çocuk olduğu kişiler birbirine yarışıyorlar. Kim daha çok oruç tutacak? Yani babalar çocuklar için hediyeler alıyor ve paralar veriyor onu teşvik etmek için. Bu şekilde.
Hocam bu teşvik edici yani eylemler birçok kültürlerde karşımıza çıktı bu programlarımız boyunca. Sudan'da da demek böyleymiş. Sen kendi çocukluğundan Ramazan ayında neleri hatırlıyorsun? Biraz hatıralarına istersen dönelim.
Aslında en çok hatırladığım şey ilk oruç tuttuğum gün. O günde öğleden kadar oruç tuttum. Ama babam söyledi ki eğer tam gün oruç tutabilsen ben sana para vereceğim. Ertesi gün tam gün oruç tuttum. Babam bana para verdi. Veya hatta tam haftaya oruç tuttum hatırlıyorum.
Ramazan ayında artık kaç senedir Türkiye'de yani yaşıyorsun? Burada doğduğunu söyledin, daha doğrusu burada doğdun, büyüdün.
Evet, burada doğdum.
Peki Sudan'da Ramazan gelenekleriyle Türkiye'deki Ramazan gelenekleri arasında benzerlik ya da farklılıklar hangileridir? Gözlemledin herhalde bunları. Bunlardan biraz.
Aslında benzerlikler ve farklar var. İlk önce benzerlikler için iftar zamanı top atmaya bizde aynısı var.
Hı hı.
Sahur davul vurmaya ve şu sokaklar iftarı bizim aynı şeyimiz var.
Toplu iftarları.
Evet ve mesela içecekler ve yiyecekler benzer bir şeyler var. Eyüp'te bir kere gördüm temir hindi Ramazan'da satılıyor. Onun bizim Sudan'da aynı şeyimiz var.
Hı hı.
Ve iftarlar için biz Sudan'da vazgeçilmez geleneklerinden ve misafirperverlik örnekten sokak iftarları farklı kısımlarında insanlar fakir veya zengin olan getirerek bir araya toplamak vesile oluyor. Hatta yani iftar 30 dakika yaklaştıkça herkese evin önünde bir Boş bir sahaya veya sokak kenarından sofralar hazırlamaya başlıyorlar. Herkese kendi yemeğine götürüp ortak bir şekilde yiyorlar. Ve bir şey vardı, yani eğer sen bir iftara yetişeceksiniz, bu sofralar kurulmadan önce yola çıkmanız gerekiyor. Çünkü iftar yapmadan kimsenin yola çıkmana izin verilmiyor.
Sudan kültüründe böyle demek.
Evet.
Hı
Yani bizden farkı var aslında bu sokak iftarlarının.
hı.
O da insanlar evlerinde iftar için hazırladığı yiyecekleri getiriyorlar
Hı hı.
Hı hı.
ve birlikte yiyorlar. Yani bütün bir sokak iftarını birlikte yapıyor.
Evet.
Kimse evlerde iftar etmiyor kendi başlarına. O da var mı?
Yani kadınlar evde iftar yapıyorlar ve çocuklar, erkekler sokakta iftar yapıyorlar.
Hı hı, erkekler sokakta iftar ediyorlar.
Hı hı.
Peki şey nasıl bu iftardan sonra Sudan sıcak bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla gündüz çok hareketlilik olmaz Ramazan'da ve daha çok akşam canlı olur sokaklar.
Evet.
Nasıl vakit geçiriyorlar akşamda teravihe kadar yahut teravihten sahura kadar neler yapıyorlar? Camiler açık mı mesela?
Tabii ki yani akşam zamanda insan hareket etmeye başlıyorlar ve çocuklar oyun oynamaya başlıyorlar. Komşular birbirine ziyaret ediyorlar ve camiler açık kalıyor.
Hı.
İnsanlar gidip Kur'an okuyorlar, dua ediyorlar. Mesela erkekler topun oynuyorlar. Bu şekil.
Kadınlar gidiyor mu camiye peki?
Evet, teraviha gidiyorlar.
Hı. Sadece teravih namazına kadınlar da gidiyorlar.
Teravih için gidiyorlar, evet.
Peki şeyler var mı? Neşideler okuyorlar mı? İlahiler falan. Ramazan'da. Ramazan'a mahsus ama.
Hayır, yani özel bir şeyimiz yok.
Ha, öyle geçiyor.
Hı hı.
Mukaddes Ramazan ayı gibi bereketli bir ayda Sudan'ın mutfağını özellikle de iftar için ve sahur için hazırlıklarını merak ediyoruz hep beraber. Hem seyircilerimiz hem de biz. Biraz bunları senden öğrenmek isterdik. Sahura özellikle nasıl başlıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz ve daha sonra da iftara geçelim.
Tamam. Biz sahur için yani özel bir şeylerimiz yok. Yani mesela Türkiye'de gördüm. Eğer sen bir misafir davet istiyorsan ya iftara davet ediyorsun ya sahura. Sudan'da öyle bir şey yok. Yani sahurumuz yok. Sadece hurma yiyorsun ve özel bir yemeklerimiz var. Onu güllaç gibi Hı hı. Farklı bir şekilde oluyor ama tadı aynısı. Yani hafif olarak bir şey. İftarda dediğim gibi yani iftar için içecek ve yiyecekleri Ramazan'dan önce hazırlanıyor. Hazırlayan içecek ve yiyecekler iklime uygun bir şekilde hazırlanıyor. İklim sıcak olduğu için insanlar bol bol içecekler içiyor. Şekerli olan ve mideye hafif gelen yiyecekler. Sudan'da biz bir özel içecekimiz var. Onun adısı helomur. Türkçe helomur.
Lemur.
Türkçe'de tatlı ekşi.
Hı hı.
Onu bir zengin bir malzemeleri hazırlanıyor. Ve yemekler için kuru soğan karışım kıymalıyla ve kuru bamyeli karıştırıp salçalı ilave ediyorlar. Hafif bir yemek yapıyorlar. Bu Sudan'da yani her gün olması, sofrada her gün olması gerekiyor olan şey.
Hı hı.
Çorba gibi mi?
Yani çorbadan daha çok
Kıvamlı.
kıvamı, evet.
Yani bizde de İç Anadolu'nun bazı şehirlerinde, özellikle bizim şehrimizde de bamya çorbası önemli bir şeydir. Bol tüketilir ama öyle yani Ramazan'a özel bir yemek midir? Hayır değildir ama davet yemeklerinde behemhal bulunan bir yemektir. Peki şey nasıl oluyor? Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi aslında Ramazan son 10 günleri yani hepsi aynı şekilde oluyorlar.
Hı hı.
İnsanlar camiye sabaha kadar yani oturuyorlar, dua ediyorlar.
Hı hı.
Sudan'ın gerçekten gelenekleri yani Türkiye'nin gelenekleriyle, Ramazan gelenekleriyle çok da farklı değil.
Hı hı.
Bazı farklılıklar var. Mesela bu yemek kültüründe ben böyle anladım ama diğer gelenekler çok da farklı değil. Peki yani özel böyle ilahileriniz var mı? Sudan'a özgü olan ilahileriniz, onları camilerde okuyorsunuz mesela iftardan sonra.
Aslında özel bir şey yok yani sadece Ramazan için dualar ve Kadir Gecesi dualar bu şekilde. Ama bu konumda bir Türkiye ve Sudan bir farklı vardı. Mesela Sudan'da iki ezanimiz var. Bir imsak ezanimiz ayrı ve fecir ezanimiz ayrı. Ama burada sadece bir ezan var. Onun için yani misafirler veya yabancılar karıştırıyorlar bu yönde.
Teheccüd ezanı gibi mi?
Hayır.
Sadece imsak için.
Evet. Hı hı.
Namaz için ayrıca bir daha ezan okunuyor.
Evet.
Yani peki Ramazan boyunca böyle, öyle mi? 30 gün boyunca böyle.
Evet, Ramazan boyunca evet.
Bayrama ne yapıyorlar? Bayrama doğru geliyoruz yavaş yavaş.
Evet, doğru. Bayram yaklaşıyor. Peki Sudan'da bayram nasıl geçiyor?
Aslında Ramazan hazırlıkları bayramdan daha çok oluyor. Ama tabii ki bayramda heyecanlı bir şekilde karşılıyorlar. Ve Ramazan son günleri yani insanlar yeni ev eşyaları alıyorlar. Çocuklar yeni elbise, yeni eşyalar hazırlıyorlar. Ve Ramazan bayramı bayram namazdan sonra başlıyor. Çocuklar hediye alıyorlar ve para topluyorlar ve komşular tatlı topluyorlar. Sonra da yani anne annesi evde yani herkes toplanıyor. Böyle.
İlave etmek istedikleriniz var mı?
Aslında merak ediyorum ben. Şimdi Ramazan-ı Şerif Kur'an ayıdır. İslam coğrafyasında her yerde Ramazan gelince daha çok Kur'an-ı Kerim okunur. Ve bizde şey var işte mukabele geleneği gibi. Camide hafızlar Kur'an-ı Kerim okur, cemaat dinler ve takip eder. Sudan'da bu nasıl oluyor? Mutlaka orada da Kur'an-ı Kerim okunuyor. Toplu mu okuyorlar, bireysel mi okuyorlar, evlerde mi okuyorlar, camide mi okuyorlar, nasıl oluyor?
Camide yani erkekler camide okuyorlar
Hı hı.
toplu bir şekilde ve hatta yani Ramazan'da bir kişiler Kur'an ezberliyorlar ve kadınlar evde toplu bir şekilde yapıyorlar.
Hı hı. Hı
Yani mesela komşular toplanıp bir araya götürülürler ve yani Kur'an'a mesela bir sureye Bakara gibi falan
hı. Bir kişi okuyor, diğerleri dinliyor mu?
evet, evet.
Ve bunun şeyi var mı mesela tefsirini mi yapıyorlar, ne yapıyor? Sadece okuyorlar.
Sadece okuyorlar, evet.
Aynı evde Ramazan boyunca mı oluyor yoksa farklı farklı evlere mi toplanıyorlar?
Ramazan ayında.
Evet. Bir evde mi okunuyor yoksa
Her gün farklı bir ev oluyor.
geziyorlar yani.
Evet.
Diyelim 10 tane hanım var. Onlar her gün birisinin evinde o şekilde geziyorlar.
Evet.
Bizde de aslında bu son zamanlarda adet oldu Türkiye'de de. İşte hanımlar Yasin günü yapıyorlar. Bir araya geliyorlar ve bu şekilde Kur'an-ı Kerim okuyarak evleri geziyorlar.
Değerli izleyicilerimiz, bugün Heybe TV'de Ramazanda Sizdeyiz programında uzaktan da olsa Sudan'a seyahat etmiş olduk. Değerli Ozaz'ın sayesinde bilgilerin için, bizimle paylaştığın bu güzel bilgiler için ve geleneğinize has, yani Ramazan'a has bilgiler için çok teşekkür ederim. Hocam size de çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Değerli seyircilerimiz, eğer henüz Heybe TV kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı ve yorumlar kısmına kendi ülkenizde Ramazan geleneklerinizden bahsetmenizi bekleriz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.